Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz kelebek şekline benzeyen kelebek motifinden tığ işiyle yapabileceğiniz güzel bir örnek çıkarma işlemini sizlere aktarmak, göstermek istiyorum. Yelek modelleri yapabilirsiniz, hırkalar, bluz modelleri yapabilirsiniz, battaniyeler, atkı modelleri, omuz şalları, dediğim gibi her türlü örgü modeli yapım aşamasında kullanabilirsiniz. Gayet şık ve hoş bir model. Tabi açık renkli iplerle yaptığınız takdirde örnek kendini daha çok belli edecektir. İpim birazcık kalın olduğu için çok kendini sanırsam belli etmedi. Ama güzel duruyor arkadaşlar. Evet, şimdi yapım aşamalarını sizlere elimden geldiğince, dilim döndüğünce yavaş yavaş adım adım örgüye yeni başlayanların da içimizde olduğunu düşünerek göstermek, ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Ben iki şekilde böyle motifimi çıkardım. İki tane kelebek üzerinden. Şimdi tek kelebek üzerinden yapalım arkadaşlar. Hiçbir fark yok. Ha burasını yapmışık, ha burasını yapmışık. Hiçbir fark yok. Burasını yaptıktan sonra buradaki işlem de aynı. Battaniye yapacaksak mesela daha ilerleyeceğiz. Yine aynı işlemleri yapacağız. Sadece şu kısımdan göstereceğim arkadaşlar. Evet. Burada ben 45 zincir, 50 tane zincir çekmiştim. 40 tane dolgu yaptım arkadaşlar burayı. Bunun da şimdi 50'nin yarısı 25 zincir çekerek bu işlemimize başlarım. Burada tabi örneğin kendini gösterebilmesi adına kalın ipler, ince ipler ya da renkli ipler ya da açık renkli ipler önem teşkil edecektir arkadaşlar. Çanta modelleri de yapabilirsiniz. Evet, şimdi yapım aşamalarına geçelim. Bakın böyle önden, arkadan da böyle. Örneğimizi kenara alayım. Evet, şimdi bunun için su yeşili rengi ipliğimi seçtim. Hadi bakalım başlayalım. İlk olarak her zamanki gibi bir odaklama işlemi yapalım. Evet, bunun için 40, 25 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 25 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Burada kullandığım ip veya tığ numarasını söylememe gerek yok. Çünkü sizler hangi tığ numarasına veya ne yapacaksınız ona göre kendiniz ayarlayacaksınız. Evet arkadaşlar, 25 tane zincir çektim. Mesela yelek yapacaksınız. Direkt bu sefer de bu şekilde zincir çekerek de başlayabiliriz örneğimize. Ama bir alt taban oluşturmak için böyle bir geriye doğru 1, 2 tane zincir geriye doğru batıp bu kısmı 1, 2 böyle her bir zincire geriye batıp ikili trabzan dolgusu yapıyorum. İpimi doluyorum. Bakın. 3, bakın bir yandakine geçiyorum. Böyle Şöyle bir alt zemin oluşturuyorum. Bu örneğimizde olduğu üzere. Bitireceğim. Görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın ben 25 zincir çekmiştim. 24 tane burayı ikili trabzan dolgusu yaptım. Tamamladım. Bu dediğim gibi örnek amaçlı bir sayıdır. Ama kabataslak anahtarıyla ilmekleri, yani birbirine atlayacağım yaptığım ilmekleri ayarlamaya çalıştım. Şimdi burada bakın ikinci aşamaya başlıyoruz. İlk bir taban zemin oluşturduk. Mesela bunu yelek düşündük. Yeleğin bel kısmı olarak hayal edin. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Örneğimize geçiyorum. Terse döndüm. Bir zincir çektiğimizin bir yanına batıyorum ve ipimi üzerine alıyorum. Buraya 1. Yine aynı yere batıyorum. 2. Bakın. 1, 2 tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Bakın bir sonraki yere, tam şurayı bir yandaki zincire batıyorum arkadaşlar. Yine aynı işlemi. 1, 2 tane böyle ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burada arkadaşlar 1, 2, 3, 6 tane zincir çektim. Şimdi burada 1, 2 ve 3 kere ipimizi doluyorum. Tığımın üzerinde 3 tane iplik oluyor. Bakın arkadaşlar, bu çekmiş olduğum, toplamış olduğum ilmekleri şu çekmiş olduğum 6 zincirin ilk başına, dibine batıyorum böyle bakın. Şu tam biraz uzaklaştırayım. Tam şu kısma dibine batıp böyle kancamın ucuna alıyorum ve dolamış olduğum ilmekleri teker teker 2, 3, 4 böyle dörtlü trabzan dolgusu yapıyorum. Yine 1, 2, 3 kere doladım. Yine aynı yere bakın batıyorum. Bu şekilde yine çıkardım. Yine aynı şeyleri 1, 2, 3 ve böyle 4 kere de çıkarıyorum. 1, 2, 3 kere doladım. Yine aynı yere dibine batıyorum arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde. 1, 2 ve 3 ve 4 kere de bu işlemi çıkarıyorum. Şimdi burada arkadaşlar 1, 2 kere ipimizi doluyorum. Bir sonraki aşama kelebeğimizi yapabilmek adına. Bu noktada 1, 2 tane zincir çektik arkadaşlar. Bakın şimdi ikinci aşamaya geçeceğiz. 2, 4, 6, 8 zincir ileriye atlıyoruz ve tam buraya batıyoruz. Bu iki tane doladığımız ipliği 1, 2 ve 3 kere böyle çıkardık. 2 litre üçlü trabzan dolgusu yapıyorum. 1, 2 kere doladım arkadaşlar.
Aynı yere batıyorum şimdi bakın. Bir yukarıda yapmış olduğumuz işlemin burada ikilisini yapıyoruz. 3 kere de çıkarıyorum. 1, 2. Kelebeğimizin alt ucunu yapıyoruz. 1, 2 ve 3 kere de böyle çıkardık arkadaşlar. Bakın bu şekilde oluşuyor. Şimdi bu kelebeğimizin kanadının bir köşesini yapacağız. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz ve aynı işlemi yapıyoruz. Bu aşamada yapmış olduğumuz 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve tam dibine batıyorum başlama noktasına zincir çekmeye. Burada bakın 1, 2, 3 ve 4 kere de çıkarıyorum. İpimi doladım 1, 2, 3. Tam dibine batıyorum ve iki kere daha bu aynı işlemi yapıyorum. Bakın. 1, 2, 3, 4. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3. Sonuncuyu yapıyoruz. Yine dibine batıyorum. 1, 2, 3, 4. Böyle bir kelebek kanadı gibi. Şimdi tabii daha belli olmuyor. Oluşturduk. Bakın şimdi. Buradan yine arkadaşlar 2, 4, 6, 8 tane zincir ileriye ya da 9 zincir ileriye atlıyoruz. Burası fazla geldi ya, şimdi şaşırtmasın diye buraya atladık. Böyle bir birleştirme, pardon arkadaşlar. Ben de karıştırdım. Evet, ipimizi doladım ve tam buraya atlıyoruz ve batıyoruz. Bakın 1, 2 zincir çektik. 1, 2, ikili trabzan yaptık, pardon. Burada 1, 2 zincir çektim. İpimi doladım ve bakın istersek burayı, tam burayı ya da bir sonraki yere, başlama aşamasında ben buraya batmak istemiyorum. Bir sonraki yere batıyorum. Yine aynı yer, aynı işlemi ikili trabzan yapacağız. 2 çekimlik 1, bakın 2. Bu şekilde aynı nasıl baştan yaptıysak aynı işlemi burada yapıyoruz. Bakın bir sonraki aşamaya geçmek için burayı bir sonrakine atlıyorum. Böyle bir başlama noktası oluşturdum arkadaşlar. Şimdi üçüncü aşamaya geçeceğiz. Onun için 1, 2, 3 tane zincir çektim. İpimi doladım ve bu halkanın içerisine, iki zincirin içerisine bakın 1. Aynı işlemi yapacağız. 2 tane sıkı dolgu yaptım. 1, 2 tane zincir çektim. İpimi doladım. Aynı yere battım arkadaşlar. Bir kenar yapıyoruz. 1, 2 tane böyle İkili trabzan dolgusu yaptık arkadaşlar. Şimdi burada bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Şu tam ortada üçlü ikili yapmış olduğumuz trabzan dolgumuz var. Buraya bu 6 tane çekmiş olduğumuz zinciri böyle getiriyoruz ve tam 1, 2, 3'üne batıp böyle sık iğne yapıyoruz. Birleştiriyoruz yani. Bakın. 2 ve 3. Yine bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Ve ipimi doluyorum. Bu köşeye geliyorum. Tam ortasına ikili. 1. Aynı işlemi burada da yapıyorum. 2. 1, 2 tane zincir çektim. İpimi doladım. Aynı yere battım. 1, 2, ipimi doladım. Aynı yere battım. Bu şekilde. Şimdi ipimi doladım. Tam bu üçüncünün dibini içinden geçirip 1, 2 tane çekiyorum. Bu şekilde bakın kelebeğimizin alt kısmını oluşturduk. Geçiş noktası yaptık arkadaşlar. Evet, burada şimdi geriye dönüyoruz. 1, 2, 3. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Bakın. Tam orta yerine 1, 2, 1, 2 tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Tam ortaya batıyorum. 1, 2. Şimdi arkadaşlar burada yapmış olduğumuz bu işlemin aynısını burada da yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektik. 1, 2, 3 kere ipimi doladım tığıma. Tam çekmiş olduğumuz zincirin tam dibine, ilk başlama noktasına batıyorum. Bu şekilde bakın. 1, 2, 3 ve 4 kere de çıkarıyorum. 2 tane daha aynısını yapıyoruz. 1, 2, 3. Tam dibine batıyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi doladım. Aynı yere battım dibine. 1, 2, 3, 4. 4 tane böyle trabzan dolgusu yapıyoruz arkadaşlar. Dörtlü çekimlik. İpimiz sardık üzerine sararak yapıyoruz. Evet, bakın. Şimdi arkadaşlar bu tam ortada üçlü trabzan dolgusunun tam ortasına üçlü sık iğne çekmiştik. Tam ortasına batıyoruz bakın. İpimizi üzerine hiç almadan tam ortasına batıp böyle Bir bağlantı noktası kelebeğimizin ya da sinek modelimizin, sineğe de benziyor. Üst kısmını oluşturuyoruz. Burada yine bu köşesini yapabilmek adına yine burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Çekmiş olduğumuz zincirin dibine batıyoruz. Bakın. Tam burada 1, 2, 3 ve 4 kere de çıkarıyoruz. 1, 2, 3 kere doladım. Tam dibine batıyorum. 1, 2, 3, 4. Yine bakın 1, 2, 3 zincirimi doladım, ipimi doladım. Tam dibine batıyorum. 1, 2, 3, 4. Bakın bu şekilde kelebeğimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Şimdi bakın ipimi doluyorum. Hiç üzerine ne zincir atıyorum ne bir şey. Direkt bu karşıdaki yere atlıyorum tam ortasına. 1, aynı işlemi yapıyoruz. 1, 2 zincir çekiyorum. Yine aynı yere tam ortaya batıyorum. 1, 2. Bu köşeyi geçiş noktası yapabilmek adına bu şekilde ikili trabzan dolgusu yaptım. 1, 2, 3. Şimdi terse dönüyorum. Bakın arkadaşlar. Bitti. Bu kısım da bitti. Güzel olacak. Bence eğer örgüye yeni başladıysanız seveceksiniz ve dikkatli takip ederseniz yapabiliriz. Elimizden ne kurtulur ki? Biz hanımlar yani yapabiliriz diye düşünüyorum. Birazcık azim istemek. Evet, şimdi tekrardan 3 zincir çektik ve yine geçiş noktası olarak 1, 2, 1, 2 zincir çektim. İpimi doladım. Bu kısmı da tamamladık. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada da 6 zincir çekiyoruz ve nasıl diyeyim arkadaşlar, tam şu ortada tekli sık iğne yaptık ya, bağlantı noktası yaptık ya, orayı 1, 2 kere ipimizi doluyorum ve tam orayı tam orta yerine, kelebek kanadının tam ortasına, yani kelebeğimizin tam gövdesinin olduğu yere tam ortasına batıyorum ve 1, 2 kere çıkarıyorum. 3 kere de çıkarıp böyle bir halka oluşturuyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Yine 1, 2 kere ipimi doladım ve aynı yere batıyorum arkadaşlar, bakın. Aynı yere battım ve yine 1, böyle dönüyor burası. 2 ve 3 kere de çıkarıp Şöyle bir kısım oluşturuyorum. Yine arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum ve yine bu noktadaki gibi buraya atlıyorum böyle. Yine aynı şeyleri, işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. 2, 1, 2 zincir çekiyorum. Köşeleri bu şekilde hiç değişmiyor köşeler. 1, 2. İpimi doluyorum ve bu başlama noktasının altından geçirip bu şekilde bakın kelebeğimiz oluştu arkadaşlar. Yeşil örnek, yeşil ipimizle de çok güzel oldu örneğimiz. Evet, şimdi 1, 2, 3 son aşama arkadaşlar. Bakın yine köşeleri yapıyoruz. Tam ortaya batıyoruz. Böyle bir ikili 1, 2. Şimdi arkadaşlar bakın burada hep 6, hep 6 çektik. 1, 2, 3, 4 yerde ben de karıştırdım. Şimdi burada 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. İpimi doluyorum ve bu ortadaki bakın yere burayı 7 tane ya da 9 tane ya da 11 tane, tercih size bağlı. İpinizin tabii kalınlığı, inceliği burada size etken olacaktır. Ya da nasıl diyeyim, 8 tane de yapabilirsiniz. Tercih size bağlı. 3, 4, 5 ama 9 tane olursa daha iyi olur. 6, 2, 4, 6 bakın. 7, 8 ve 9 bakın. 9 tane böyle ikili trabzan dolgusu yaptım arkadaşlar. Bakın şurada boş kalıyor. İsterseniz bunları da doldurabilirsiniz. Örneğimizde hiçbir şey sorun teşkil etmez. Bakın şunu demek istiyorum, şu kısımları. Ama tabii fazla da doldurmazsanız daha iyi olur sonuç. Evet, 2, 4, 6, 8, 9 tane böyle sık iğne ikili trabzan dolgusu yaptık. Burada 3 zincir çekmiştik. Burada yine 1, 2, 3 zincir çekip karşıki burayı atlıyorum. Ve örneğimiz kaba taslak ana hatlarıyla bitiyor arkadaşlar. 1, 2. Bundan sonraki aşamalar diğer, yani örneğin devamı için yine aynı modelin yapımı için geçiş noktalarında sağlamak olacak. Geçiş noktalarını sağlamak olacak. Yani bu şekilde bakın örneğimiz bitti. Kelebek. Bakın şu şekilde. Dantel ipliklerinden, merserize ipliklerden, bebe ipliklerinden çok farklı duracaktır. Bir çanta yapacaksanız makrome ipliğinden ya da hasır ipten, her türlü ipten çok farklı duracağına eminim. Battaniyeler yapabilirsiniz. Böyle yan yana istediğiniz her türlü şekilde yaparak ilerleyebilirsiniz. Evet, şimdi geçiş noktasını da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Yine geriye dönüyoruz.
1, 2, 3. Yine aynı işlemleri yapıyoruz. 1, 2 zincir çektim. 1, 2 tane. Evet, 2 de dolgu yaptıktan sonra şimdi bakın arkadaşlar. Nasıl sizlere anlatayım. Bu alt tabanı zincir çekip dolgu yapmıştık ya. İsterseniz burayı sonradan dolgu da yapabilirsiniz. Ama benim şu örneğimde göstermiş olduğum üzere arada zincir çekip sadece zincirle geçiş noktası yaptık. Sizler bu zinciri yaptıktan sonra zincirin üzerine bu dolgu sayılarında, eşit dolgu sayılarında geçiş noktası da yapabilirsiniz. Şimdi bakın burayı yine 6 zincir çekeceğim. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çektim ve bakın şu 9 tane ikili trabzan dolgusu yapmıştım ya, onun tam üçüncüsüne bakın 1, 2, 3, üçüncüsüne böyle sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Birleştiriyorum. 1, 2 ve 3. Tam ortasına. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Yine aynı karşıya atlıyorum. Ve ikinci örneğimizin yapım aşaması için geçiş noktasını oluşturmuş bulunmaktayız arkadaşlar. Bakın. Evet. Bu şekilde. Şimdi bakın arkadaşlar, yine geçiyoruz şimdi ikinci aşamaya. Nasıl yaparım diye düşünüyorsanız burada yine aynı aşama. Hiç dediğim gibi kenarlar hiç değişmiyor. 1, 2 tane zincir çektim. İpimi doladım. Yine tam ortaya battım. Evet, şimdi bakın arkadaşlar, tam ortasına. Burada nasıl başlıyorduk? İlk başlama aşamasında tam buraya geldik. Şimdi isterseniz bunu diyorum arkadaşlar, buradan bir sıra bu şekilde devam edebilirsiniz. Hani şöyle diyeyim, ara bir geçiş olmasını istiyorsanız 2 mesela 3 4, hani bu hoşunuza gidebilir. Böyle de yapmayı düşünün. Bir kare kutucuk gibi bir şey oluşuyor yani. Ama eşit sayılarda yaparsanız daha doğru bir sonuç elde edersiniz. Ama hayır, böyle istemiyorum.
Ben ilk başlama aşamasındaki gibi istiyorum diyorsanız, yani benim sizlere burada bu örneğimde göstermiş olduğum üzere burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirle yine başlıyoruz. 1, 2, 3 zincir çek. İpimizi doladık 3 kere tığımızı. İlk başlama noktasının dibine batıp 1, 2, 3 ve 4 kere de çıkardık. İpimi 1, 2, 3 kere doladım arkadaşlar. Yine bakın 1, 2, 3 kere doladık. Dibine battım. 1, 2, 3, 4 kere de çıkardım arkadaşlar. Yine bakın 1, 2, 3 dibine battım. 1, 2, 3, 4 kere de. Bazen ip takılıyor böyle. Tığın kancasına. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın geçiş noktası. Burada 1, 2 kere zincirimizi çekiyoruz. Bu alt kelebeğimizin alt kısmını yapabilmek adına. 3 tane sık iğnemiz var. Tam ortasına batıyoruz. 1, 2, 3 kere de çıkardık. 1, 2 kere ipimizi doladım. Tam ortasına aynı yere. 1, 2, 3. 1, 2 kere ipimizi doladım. Tam ortasına batıyorum. 1, 2, 3 kere kelebek kanadımızın bu şekilde bu alt kısmını oluşturduk. Yine bakın öbür kenarına 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. 1, 2, 3 kere doluyorum ve bakın tam dibine arkadaşlar yine 1, 2, 3, 4 kere çekiyorum. Yine 1, 2, 3 kere ipimi doladım. İşlemleri rutin, aynı işlemleri yapıyoruz arkadaşlar, bir geçiş noktası. 3 kere yaptım. 1, 2 ve 3 kere ipimi doladım. Tam dibine battım. 1, 2, 3, 4 kere de çıkardık arkadaşlar. Şimdi ipimi dolayıp karşıki ikili zincirin içerisine kenar köşeyi yapmak için atlıyoruz ve bu şekilde örnek modelimizin, kelebek modelimizin yapım aşaması ikinci aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. Evet, benden bu kadar. Bundan sonrasını aynı şekilde devam ediyorsunuz. Sizin de aklınızda fikirler varsa ekleyebilirsiniz. 1, 2, 3. Bakın arkadaşlar. Evet. Bundan sonrasını göstermemin bir anlamı olmaz diye düşünüyorum. Bakın bu şekilde. Bonbon şekerine benziyor. <laughs> Bakın. Dantel ipliklerinden yapıldığı takdirde daha farklı duracaktır. Merserize ipliklerden. İpliğin dokusu da örüş şeklinizi de etkileyecektir muhakkak. Evet arkadaşlar, rengarenk yapabilirsiniz. Tabi düz renkte kendini daha çok belli edecektir. Bakın bu şekilde. Umarım seversiniz. Sormak istediğiniz yapım aşamaları ile ilgili bir soru olursa videomun altına sorularınızı yazarsanız seve seve cevaplarım. Çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. Gelinlerinize, kaynanalarınıza, annelerinize çanta modelleri yapabilirsiniz. Hırkalar, atkılar, dediğim gibi her türlü örgü modelini yapım aşamasında kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benden bu kadar. Tekrardan kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel günlerde, sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Hepimiz sağlıcakla kalalım.